Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte birleşim hissesini inceleyeceğiz. Birleşim hissesinde de diğer hisse senetlerinde olduğu gibi yapmış olduğumuz bir kanal çalışması vardı ve aynen hala aynı kanal çalışmasına göre birleşim hissesini takip ediyoruz. Şimdi çizmiş olduğumuz kanal görüntülerini, yani teknik analizi, stratejiyi neden sürekli değiştirmiyoruz? Çünkü majör görüntülerdeki destek ve direnç bölgelerini içine alan çizimler yapıyoruz ve buna göre önümüzdeki vadede neler olabileceğini yakından takip ediyoruz. O yüzden ne yapmanız lazım? Lütfen çizimlerinizi saatlik, dört saatlik olarak değil, günlük ve haftalık olarak yapın. Çünkü finansal piyasalarda kısa vadede işlem yaparsan piyasa yapıcı seni yutacaktır. Seni kazandırmamak anlamında stop edecektir ve sonrasında yoluna devam edecektir. Ancak sizler daha fazla veriyi içine alan çizimler yaparsanız bundan sonraki vadede de göreceğiniz destek ve dirençlerin daha tutarlı olacağına şahit olursunuz. Burada da bakın iki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Kanalımızın yukarı yönlü açılmasıyla kanal üst bandı bizim hedefimiz oldu. Kanal üst bandı kırılmadığı için de şunu söyledik arkadaşlar, bakın fiyatlar kanal orta bandına kadar düşmesi beklenir. Buralar yirmi altı yirmi yedi T L'lere denk geliyor dedik. Fiyatlar buraya geldiğinde tekrardan yayın yaptık ve şunu söyledik. Bakın burası kanalımızın ara destek ve tepki bölgesidir. Asıl olan kanal alt bandıdır. Hangi zamansallıkta gelir burası bilinmez ama fiyatlar kanal orta bandının altına gelirse buradan kanal alt bandına kadar düşme riski oluşabilir dedik. Bu majör plandaki bizim göstergemizdi arkadaşlar. Bakın kanal orta bandı kırıldıktan sonra yapmış olduğumuz yayınlarda şöyle bir düşüncemiz vardı. Önemli bir destek bölgesi. Bakın burada nasıl tepki alıyor? Bir kısım yukarı gittiğini görüyoruz ve bu destek bölgesi kırıldıktan sonra da kanal alt bandına gelmeden fiyatların öncelikle kanal orta bandını direnç olarak çalıştırması beklenir diye görüşlerimizi paylaşıyorduk. Tabii ki zamansallığı bilemeyeceğimizden dolayı hangi zamanda fiyatlar buraya gelirse burası direnç olacaktır demiştik. Bakın daha önce destekten bahsediyorduk. Kanal orta bandının altında olduğu zaman fiyatlarda neyden bahsedeceğiz? Dirençten bahsedeceğiz ve yedi Şubat tarihinde kanal orta bandı, yani daha önce destek olarak çalışan bu bölge direnç olarak çalıştı ve buradan aşağı doğru sert satış yediğini görüyoruz. Bundan sonra ne yapmamız lazım hocam? İlla da kanal alt bandı gelir mi dediğiniz noktada tabii ki bunu piyasa yapıcı haricinde hiç kimse bilemez arkadaşlar. Bizler ne yapacağız? Bizler strateji kuracağız. Cebimizdeki parayı bilgimizle yönetmeye çalışacağız. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Bu piyasalar Bilginin paraya döndüğü piyasalardır. Bilgin varsa paranı kazanırsın. İşte bu bölgede destek kırıldı diye sattığın ürünü aşağılardan geri alırsın veya hiç satmasan dahi yedi Şubat tarihinin direnç bölgesi fiyatları olduğunu ve buradan düşüş gelebileceğini bilirsin. Kar realizasyonu yapar satarsın. O yüzden teknik analizi bilmemiz lazım. Burada da çizmiş olduğumuz bakın bir düşen trend var. Normal şartlarda evet kanal orta band direnç bölgesini aşamamış. Retest hareketinden sonra aşağı gelmiş bir fiyat var. Ama düşen trendini de kıran bir birleşim hissesi var. O yüzden bir olumlu hareket, bir olumsuz hareket elimizde görülüyor. Ne yapmamız lazım? Düşen trendimiz aşağı yönlü kırılmadıkça bu bölgelerde sakin olmak lazım. Yeni alım için şu an uygun gözükmüyor. Ancak buradaki destek noktamız yirmi yedi buçuk yirmi sekiz T L destek bölgesinden geçiyor. Bu bölgelere düşerse alım ile bir şansını deneyebilirsin. Altında kalmadığı sürece yönü yukarı yönlü okursun. Eğer ki yirmi yedi buçuk yirmi sekiz bant aralığı olarak tespit etmiş olduğumuz destek bölgesinin altında özellikle de hacimli bir şekilde kalırsa fiyatların kanal alt bandına kadar tekrardan düşmesi beklenti dahilinde olur. Tabii ki ne zaman düşer bunu bilemem arkadaşlar. Yükselen bir trend olduğundan dolayı hangi zamansallıkta düşecekse birleşim hissesinin ana destek ve alım bölgesi işte o zaman olacaktır. Sen ne yapacaksın? Düşüp düşmediğini bilmediğinden dolayı düşen trende eğer retest hareketi gelirse alırsın. Bu düşen trendi de çizersin. Bunun altında kalmadığı sürece yukarı okursun. Altında kaldığı zaman da satıp bir kenara çekilirsin. Kanal alt bandından almayı, fırsat kollamayı beklersin. Görüntüler birleşimde bu şekilde. Yardımcı indikatörlerimize bakalım. Bakalım onlar bize ne söylüyor. Kanal görüntülerimiz ciddi manada güzel çalıştığına hepiniz şahit oluyorsunuz. Direnç ve destek bölgeleri güzel çalışıyor arkadaşlar. Bakın E M A Ribbon indikatörümüze baktığımızda E M A Ribbon bize şunu söylüyor. Dip noktasını buradan koyu kırmızıdan görebilirsiniz. yirmi dokuz nokta seksen dokuz diyor. Yani otuz T L diyelim. otuz T L ilk direnç bölgemiz olarak karşımıza geliyor. Yükseliş trendinin başlayabilmesi için de buradaki birinci direnç bölgesinin aşılması lazım. Yani fiyatların buradaki tüm dirençleri aşması, üzerinde kalması ve yükseliş getirmesi beklenir. Şu an itibariyle negatif görülüyor. İlk direnç bölgesi de otuz T L olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. E M A Ribbon görüntünün pek iyi olmadığını bize söylüyor. Ichimoku bulutlarımıza baktığımızda bakın Ichimoku bulutlarında ise önemli bir direnç bölgesi, yani bulutun üst direnç bölgesinin aşıldığını ve bir yükseliş getirdiğini bize gösteriyor. Sonrasında fiyatlar tekrardan bu bölgeyi test etmek isterse buranın da yirmi altı nokta altmış civarından geçtiğini görüyorsunuz. Bu seviyelere kadar düşüş gelebilir ancak bunlar değişken oranlardadır. Bakın Tarihler bir Mart'ı gösterdikten sonra buradaki destek noktasının yukarı yönlü gittiğini görüyoruz. Ya buraya değdiğinde bir yükseliş getirecek veya bunun altında kalırsa fiyatların baskılanması beklenecek. O yüzden teknik analizdeki söylemiş olduğumuz düşen trendin aşağı yönlü kırılmamasına, tekrardan trendin içine girmemesine dikkat etmek lazım. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. R S I bantlarımıza baktığımızda da bakın R S I'ın kırmızı direnç bölgesine kadar fiyatların geldiğini, kırmızı dirençten sonra da kanal orta bandında altında olduğunu görüyoruz. Yükselişlerde otuz iki T L direnç, düşüşlerde ise yirmi altı buçuk T L destek olarak karşımıza geliyor. Şu an için görüntüler biraz riskli olarak görülüyor arkadaşlar. Yardımcı indikatörler de bize bunu bu şekilde söylüyor. Teknik analizin görüşlerini de anlattık. Yardımcı indikatörün görüşlerini de anlattık. Hangisi hoşunuza gidiyorsa bunları daha da geliştirerek kendi kararınızı kendiniz verebilirsiniz. Al sat tavsiyeleri veren Wave Trend with Crosses osilatörümüze baktığımızda da bakın arkadaşlar burada da şöyle bir görüntü oluşuyor. Bu arada yayınlara abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizler için ücretsiz olarak yapılan bu yayınları desteklemeniz durumunda hangi yayın daha fazla beğenildiyse, hangi yayın daha fazla abone getirdiyse biliyorsunuz o yayını daha sık yapmayı tercih ediyoruz. Takdir edersiniz ki beğenilmeyen bir yayını sürekli sizin karşınıza da getirmiyorum. O yüzden birleşim hissesi beğeni ve abone oranları düşük olduğundan dolayı az analizini yaptığımız, sıklıkla incelemediğimiz bir hisse senedi olarak şu an itibariyle görülüyor. Daha fazla analiz istiyorsanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bakın bu bölgede osilatörümüz on iki Şubat tarihinde fiyatlar otuz altı T L'deyken sat veriyor. Hala al vermediğini görüyoruz. Belki de bu osilatöre göre yeşil çizgiye kadar fiyatların gelmesini beklemek lazım. Bakın yeşil çizgi alım bölgesi açısından önemli bir destek. Kırmızı çizgi ise satım açısından önemli bir direnç olarak karşımıza geliyor ve bu bölgelerin osilatörce güzel çalıştırıldığına da şahit oluyoruz. Şu an için sat pozisyonu var. Hala al pozisyonu oluşmamış. Osilatörü ekleyebilirsiniz ve buradan yakından takip edebilirsiniz. Arkadaşlar yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.